<coughs> Kusura bakmayın. Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün size Mount Blade'de nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Küçük bir ders. İşte beni görüyorsunuz. Böyle fullüm ben. İşte ne bileyim karakter. Böyle her şey full. Bunu yapmak çok basit bir şey aslında. İlk önce şey isterseniz. Öyle ben şimdi ayarları giriyorsunuz. Ve buradan hileyi aç diyorsunuz. Siz hepsini açın da. Bunlar efekt sadece. Hileyi aç deseniz de olur. Ve tamam diyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Hemen geçelim. Kafa gitti ya benim. Hep ikide bir kola kola yani ben gitti kafa benim. Bayağıdır video gelmiyor diyorsunuz. Hastayım, çok kötüyüm. Yarın yani bugün yani sabah oldu da. Çekilişini kayıtlı oyunlar diyorsunuz. Ben de kayıtlı vardı, ben kayıtlı göstereceğim. Şimdi hile kapalı olsa bunları yapamayız. Hemen göstereyim. <coughs> Şu kule benim kuşattı bu pezevenk. Şimdi mesela CTRL sol tuşa bastığınızda ışınlanıyor. Hile kapalıyken falan yapamazsınız. Ben size hilenin kullanımını anlatacağım. Yani o hileyi açtığınızda atıyorum hangi tuşla falan bir yere gidersiniz. O siteyi yapacağım. Oradan bakarsınız. Şimdi CT şimdi savaşa girelim. Savaşa girelim. Bunun tabi şeyleri gelecek. CD'leri, CD'sini çekmeyi planlıyorum. Belki. İşte ne bileyim, bakın şimdi bu benim oldum. CTRL Shift F4'e basarsanız adamları öldürüyor böyle. Bakın şimdi. Bakın öldürüyor. Hile, oradan hile aç dediğinizde öldürüyor işte. Görüyorsunuz. Al durun, başa bas. Bakın adamlar ölüyor sürekli. Hadi. Yok kapı. Tamam işte. İşte böyle. Bir de bakın benim şimdi şu istatistikleri ne bileyim bakın. Şu istatistikleri böyle full yapabilmek için ne yapıyorsunuz? Hemen onu göstereyim. <coughs> Mount Blade'e geliyorsunuz. <coughs> Dosya konumunu aç deyin.
Buradan indiriyorsunuz. Bilgisayarıma geliyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Oradan Mount Blade Warband'ı seçiyorsunuz. Creators. Bende bir tane kayıtlı olan var. O da Emirhan adı. Şimdi XP 9900 yapın. Şunu da. Sonra bunları 100 yapın. İşte bakıyorsunuzdur. Durdurup bakın işte. Şuraları full 10 yapın. Bunlar güçler, hani ok atma falan. Şunları ellemeyin. <coughs> Kusura bakmayın, gıcık tuttum. İşte sonra şunları full 699 yapın. Sadece 699 oluyor. Şunları yapsanız, şunları 10 yapsanız şuraya kadar, şunları, bunlar güçleri işte. İşte bunları da 100 yapsanız, şunları da kaç para kazanırsanız işte parasını yazın. Öyle. Oraya yazdığınızda orada kaydet diyeceksiniz. Kapatacaksınız. Oyuna giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz her şey full böyle. Bu arada karakter, dur dakika, grup CT şu an gösteremiyorum ama. Aynen gösteremiyorum. Gruba geldiğinizde de zaten ben size yapınca bakarsınız. CTRL X'e bastığınızda CTRL X'e bastığınızda adamları geliştiriyor falan. Neyse, iyi akşamlar. Ben size alta linkini atarım sitesini. İyi akşamlar.